Evet, herkese merhabalar arkadaşlar. Evet, sesim geliyor mu? Evet. Arkadaşlar, lütfen videolara daha çok like atın. Like atın. Daha çok like atmanız benim için çok önemlidir arkadaşlar. Like atın ki videolarımız daha yükseklere çıksın. Trendlere girebilir belki. Girmiyor. Gireceğini sanmıyorum da. Evet arkadaşlar. Bugün çok önemli bir video için size topladım. Evet. Şimdi benim kanalımın hangi video türünün olmasını istiyorsanız. Yani oyun kanalı mı olsun, eğlence kanalı mı, spor kanalı mı? Aşağıya bir yorumlara bir şey bırakacağım. Nasıl diyeyim? Bir şey bırakacağım. Orada size seçenekler var. Ona tıklayacaksınız. Siz hangisini istiyorsanız yorumlara yazın. Ama lütfen yazın. Lütfen. Sesim şu anda duymuyor. Evet. Daha sonra ben bu videoyu editleyip şey yapacağım. Zaten sesim duyulmazsa bakacağım. Evet. Aşağıdaki şeye bekliyorum. Evet, hepinizi seviyorum. Bay bay.